Dua ve zikir sesli mi yoksa sessiz mi yapılmalıdır? Duanın alçak sesle, hüzünlü ve tazarru ile yalvararak yapılması adaptandır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de "Rabbinize yalvararak ve için için dua edin" buyurulmaktadır. Ancak içtenlikle ve samimi olduğu sürece sesli olarak da dua edilebilirse de sessiz olması daha uygundur. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuk esnasında sesli olarak tekbir ve tehlil getirmeye başlayan bir grup sahabiye: "Ey insanlar! Kendinize acıyın. Siz ne sağıra dua ediyorsunuz ne de uzakta olan birisine. Muhakkak ki siz işiten, yakın olan bir zata dua ediyorsunuz ki o sizinle beraberdir" buyurmuşlardır.